Arabaya gidiyorum direkt. Değil lan. <laughs> Arka koltuğuna bindik. Heh. Çalıştı valla. Oo güzel. Harika. GPS de yol gösteriyor. Fren yapsam düşer misin? Düşmedi. Oo! Aa, arabamı vuruyor. Aa, ite bak. Oğlum sen kimsin lan? Şşş. Alo. Arabaya vurdu ya. Arabanın camını kırdı. O camı nasıl değiştireceğiz lan biz şimdi? Araba cam tamiratı yeri de kalmadı bu dünyada büyük ihtimalle. Oğlum ya. Şu cam çok kötü oldu be. Oğlum bu camı yaptıramayacağız, ben size söyleyeyim. Bu camı ben sigortaya veririm diyordum da. Çok büyük ihtimal sigorta karşılamaz bu camı. Dersen kesin bir zombiyle kapıştın ki zombi çıktı bunun üzerine çarptı. Ben anlatamam böyle. Taş çarptı falan. Ön kamyondan taş sekti falan. Bu taşlık bir durum değil. Yemez bunu. Muayenede kesin kalır. Sigorta da bunu karşılamaz. Sıçtık. O sıçtımın runner yaptı bunu. Bir de çok kötü yere anasını satayım, hiçbir şey görmüyorum ya. O kırık şimdi yürürdü aynen ha. Tamir ettirmezsek açılır o değil mi? Kasko yok muydu? Kasko yaptırmamıştım ya. İkinci el aldım ya aracı. Sıfır alsaydım yaptıracaktım Sezar da. Oradaki abi de şey dedi bana. Abi dedi bu araçlar çok şey zaten sıkıntı yaşatmaz sana dedi. Full kaskoya gerek yok dedi. Ben de onu dinledim ya. Dinlemez olaydım bak. Ben nereden bileyim zombi atlayacak benim tepeme. Ben mesela uzaylı istilasına karşı korumalı kasko yaptırdım. Zombi atlamışmış. Pazartesi zombiyi de ekleteceğim. <laughs> Zombi atla. Şimdi kaskoyu sonradan eklettiğimiz zaman çok pahalı olmuyor mu ya? Zombi bir de çok pahalı değil mi ya? Çok pahalı bir kalem değil mi Foxtrot? Sen nereden yaptırıyorsun? Eğer sana uygun bir fiyat verirlerse bana da gelsene bir. Zombi ekletmeye uygun fiyat verirlerse bana da gel.